İyi günler. Kapsül endoskopisi özellikle sindirim sisteminde yeri bulunamayan gizli kanamalarda, kansızlıklarda, ur şüphelenilen ve diğer yöntemlerle tomografi gibi, MR gibi tespit edilemeyen küçük şeylerde, damar çatlaklarında bunları tespit etmede yaygın olarak kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Burada hiçbir zaman kapsül endoskopisini gastroskopi ya da kolonoskopi dediğimiz midenin endoskopiyle incelenmesi ya da bağırsağın endoskopiyle incelenmesiyle karıştırmamak gerekir. Onların yeri ayrıdır. Kapsül endoskopisinin yeri ayrıdır. Kapsül endoskopisinde kişiye adeta bir antibiyotik hapı gibi 4 gram ağırlığında yaklaşık 3 santim uzunluğunda küçük bir kapsül yutturulur ve hastanın beline adeta bir çağrı cihazı gibi bir onun kayıt cihazı yerleştirilir. O kapsülün, yutturulan kapsülün içindeki mikroçip dediğimiz oradan sinyal yayan cihaz sinyalleri hastanın belindeki o kemerine takılı olan alete gönderir. Hasta ortalama 24 saat içinde bu kapsülü dışkısıyla çıkarır. Böylelikle kapsül tarafından o belindeki kaydedici cihaza gönderilen sinyaller yaklaşık binlerce, 3-5 bin tane belki görüntü alabilir ve bu sayede tüm bağırsağın, ince bağırsak ve kalın bağırsağın çeşitli yerleri hakkında fikir sahibi olur. Burada asıl incelenmek istenen kalın bağırsak değil, asıl incelenmek istenen ince bağırsaktır. Çünkü biz endoskopi ile mide ya da 12 parmak bağırsağı dediğimiz mide çıkışına ulaşabiliyoruz. Aynı şekilde kalın bağırsağın tamamını inceleyebiliyoruz. Ama çok özel yöntemler ya da saatlerce süren endoskopiler dışında ince bağırsağa çok ulaşabilmek kolay ya da pratik değil. Bu tür vakalarda kapsül endoskopisi kullanılır ve tanıda da bize çok yardımcı olur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.